Ömer bin Hattab, radiyallahu anh, önce Resulullah'a düşman idi. Biset'in yani Resulullah'a peygamber olduğu bildirildiği günün 6. yılında, Resulullah'ın amcası Hazreti Hamza imana gelince Müslümanlar çok kuvvetlendi, çok sevindiler. Bu iş Kureyş kafirlerine güç geldi. İleri gelenleri toplandılar. Muhammed'in adamları çoğalıyor, bunu önlemeye çare bulalım dediler. Her biri bir şey söyledi.
Ebu Cehil, Muhammed'i öldürmekten başka çare yoktur. Bunu yapana şu kadar deve, bu kadar da altın veririm dedi. Ömer bin Hattab yerinden fırladı. Bu işi Hattapoğlu'ndan başka yapacak yoktur dedi. Ömer'i alkışladılar. Haydi Hattapoğlu, görelim seni dediler. Ömer kılıcını çekerek yola düştü.
Nuaym bin Abdullah'a rastladı. Bu şiddet, bu hiddetle nereye ya Ömer dedi. O da, millet arasına ikilik sokan, kardeşi kardeşe düşman eden Muhammed'i öldürmeye gidiyorum dedi. Ya Ömer, güç bir işe gidiyorsun. Onun eshabı çevresinde pervane gibi dolaşıyor. Ona bir şey olmasın diye titreşiyorlar. Ona yaklaşmak çok zordur. Onu öldürsen bile Abdülmuttalip oğullarının elinden yakanı nasıl kurtarabilirsin dedi.
Ömer bu sözlere çok kızdı. Yoksa sen de mi onlardan oldun? Önce senin işini bitireyim diye kılıca sarıldı. Ya Ömer, beni bırak, kardeşin Fatıma ile zevci Said bin Zeyd'e git ki ikisi de Müslüman oldu dedi. Ömer onların Müslüman olduğuna inanmadı. Eğer inanmazsan git sor, anlarsın dedi. Ömer şaşaladı. Bu işi başarırsa din ayrılığı ortadan kalkacak fakat Arapların adeti olan kan davası hasıl olacaktı. Kureyş ikiye bölünecek, birbiriyle çarpışacaktı. Böylece değil yalnız Ömer, bütün Hattab oğulları öldürülecekti. Fakat Ömer çok kuvvetli, cesur ve öfkeli olduğundan bunları düşünememişti. Kardeşini merak edip hemen evlerine gitti.
O anlarda Taha suresi yeni gelmiş, Said ile Fatıma bunu yazdırıp Habbab bin Eret adındaki sahabiyi evlerine getirmiş okuyorlardı. Ömer kapıdan bunların sesini duydu. Kapıyı çok sert çaldı. Ömer'i kılıç belinde kızgın görünce yazıyı sakladılar. Habbab'ı gizlediler. Sonra kapıyı açtılar. İçeri girince ne okuyordunuz dedi. Said bir şey yok dedi. Ömer'in kızması artarak işittiğim doğru imiş, siz de onun sihrine aldanmışsınız dedi.
Said'i yakasından tutup yere attı. Fatıma kurtarayım derken onun yüzüne de öfkeli bir tokat indirdi. Yüzünden kan aktı.
Ömer kanı görünce kardeşine acıdı. Biraz sendeledi. Fatıma'nın canı yandı, kana boyandı ise de iman kuvveti kendisini harekete getirip Allahü Teala'ya sığınarak, "Ya Ömer, niçin Allah'tan utanmazsın? Ayetler ve mucizeler ile gönderdiği peygambere inanmazsın. İşte ben ve zevcim Müslüman olmakla şereflendik. Başımızı kesen bundan dönmeyiz" dedi ve kelime-i şehadeti okudu. Ömer ne yapacağını şaşırdı, yere oturdu. Yumuşak sesle, "Hele şu okuduğunuz kitabı çıkarınız" dedi. Fatıma getirdi, Ömer'e verdi. Ömer güzel okuma bilirdi. Taha suresini okumaya başladı. Kur'an-ı Kerim'in fesahatı, belagatı, manaları ve üstünlükleri kalbini çok yumuşattı. Göklerde ve yeryüzünde ve bunların arasında ve toprağın altındaki şeyler hep O'nundur ayetini okuyunca derin düşünceye daldı. Ya Fatıma, bu bitmez tükenmez varlıklar hep sizin taptığınız Allah'ın mıdır? Dedi. Kardeşi, evet öyle ya, şüphe mi var? Dedi. Ya Fatıma, bizim 1500 kadar altından, gümüşten, tunçtan, taştan oymalı, süslü heykellerimiz var. Hiçbirinin yeryüzünde bir şeyi yok, diyerek şaşkınlığı arttı. Biraz daha okudu. Ondan başkasına tapılmaz, bel bağlanmaz, her şey ancak ondan beklenir. En güzel isimler O'nundur, ayetini düşündü. Hakikaten ne kadar doğru, dedi. Habbab bu sözü işitince yerinden fırladı. Tekbir getirdikten sonra, müjde ya Ömer, Resulullah Allahü Teala'ya dua ederek, Ya Rabbi bu dini Ebu Cehl ile yahut Ömer ile kuvvetlendir buyurdu. İşte bu devlet, bu saadet sana nasip oldu dedi. Bu ayet-i kerime ve bu dua Ömer'in kalbindeki düşmanlığı sildi süpürdü. Hemen Resulullah nerede dedi. Kalbinde Resulullah sevgisi yanmaya başladı. O gün Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesi yanında Erkam'ın evinde eshabına nasihat veriyordu. Eshab-ı kiram toplanmış, onun nurlu cemalini görmekle, tatlı tesirli sözlerini işitmekle kalplerini cilalıyor, ruhlarını ferahlatıyorlardı. Sonsuz lezzet, zevk ve neşe içinde halden hale dönüyorlardı. Ömer'i buraya getirdiler. Ömer'in kılıçla geldiği görüldü. Ömer heybetli, kuvvetli olduğundan eshab-ı kiram Resulullah'ın etrafını sardı. Hazreti Hamza, Ömer'den çekinecek ne var, İyilik ile geldiyse hoş geldi. Yoksa o kılıcını çekmeden ben onun başını yere düşürürüm derken Resulullah, yol verin, içeri gelsin buyurdu.
Biri sağında, biri solunda, ötekiler tetikte olarak içeri girdi. Cebrail aleyhisselam daha önce Ömer'in iman ettiğini, yolda olduğunu haber vermişti. Resulullah Ömer'in tebessüm buyurarak karşıladı ve "Bırakınız, yanından ayrılınız" buyurdu. Bıraktılar. Resulullah'ın önünde diz çöktü. Resulullah Ömer'in kolundan tutup "İmana gel ya Ömer" buyurdu. O da temiz kalp ile kelime-i şehadeti söyledi. Eshab-ı kiram sevinçlerinden yüksek sesle tekbir getirdi. O zamana kadar gizli imana gelirlerdi. Hazreti Hamza'nın ve 3 gün sonra Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla Müslümanlar kuvvetlendi. Ömer radıyallahu anh, "Kardeşlerimiz ne kadardır?" dedi. "Seninle 40 olduk" dediler. Öyleyse ne duruyoruz? Haydi çıkalım, Harem-i Şerif'e gidelim, açıkça okuyalım dedi. Resulullah kabul buyurdu. Önde Ömer, sonra Ali, ondan sonra Resulullah, sağında Ebu Bekir, solunda Hamza, arkasında öteki sahabiler yürüyerek Harem-i Şerif'e gittiler. Kureyş'in ileri gelenleri orada Ömer'den müjde bekliyorlardı. Ömer Muhammedileri toplamış getiriyor dediler. Sevindiler. Ebu Cehl, zeki, cin fikirli olduğundan bu gelişi beğenmedi. İleri varıp, "Ya Ömer, bu ne?" dedi. Hazreti Ömer hiç aldırış etmeden, "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah" dedi. Ebu Cehl ne diyeceğini şaşırdı, dona kaldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunlara dönerek, "Beni bilen bilir, bilmeyen bilsin ki Hattaboğlu Ömer'im. Karısını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyen yerinden kıpırdasın" dedi. Hepsi geriye çekilip dağıldılar.
Ehli İslam, Harem-i Şerif'te saf olup yüksek sesle tekbir aldı. İlk olarak meydanda namaz kıldılar. Hazreti Ömer o günden sonra dayısı Ebu Cehl'e ve kafirlerin ileri gelenlerine meydan okudu.
Eshab-ı kiramın en büyüklerinden, Aşere-i Mübeşşere'dendir. Resulullah'ın ikinci halifesidir.
Çok adil, abid, çok merhametli, aşağı gönüllü, fakirlikle yaşar bir zat idi. Kudüs'e giderken deveye, kölesiyle nöbetleşe biniyordu. Şehre girerken deveye binme sırası kölesine geldiği için devenin önünde yürüyordu. Kuvveti, adli, askerleri, üç kıtayı titreten İslam halifesini görmeye gelenleri hayrette bırakmıştı.
Resulullah'ın vefatında karışıklık çıkmasını önledi. Halifeye her işinde yardım etti. Halife Ebu Bekir vefat edeceği zaman Eshab-ı kiramın ileri gelenlerini çağırıp görüştükten sonra Hazreti Ömer'i halife tayin etti. 13. yılda halife oldu. Emirül Müminin ismini aldı.
Eşhab-ı Kiram Medine'ye gizli hicret etmişti. Ömer radıyallahu anh silahlarını kuşanarak açıkça hicret etti. Medine'ye daha önce varıp Resulullah'ın teşrif etmekte olduğunu müjdeledi. Bütün gazalarda bulundu. Arslan gibi dövüştü. Uhud'da Resulullah'ın yanından ayrılmadı.
Hazreti Muaviye'yi radıyallahu teala anh Şam valisi yaptı. Kendi de Şam'a geldi. Her sene hac yaptı. 10,5 sene ve 7 gün dünyada hiç görülmemiş bir adalet ile halifelik yaptı.
Az zamanda o kadar çok yer aldı ki tarihçileri şaşırttı. Kudüs'e gidip adaletiyle Rumları hayran bıraktı. Kadsiye zaferini kazanarak orduları Azak Denizi'ne kadar ilerledi. Tunus'a kadar fetholundu. 4000'den ziyade cami, mescit yapıldı.